Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Bugün Citadel'lerle ilgili bir video yapacağız. Nedir içeriği? Bu Citadel'lerden olabildiğince, olabildiğince karakterimizin gücü el verdiğince en iyi şekilde yararlanma. Hemen şunu söyleyeyim. Oyun sonu faaliyetlerine yeni başlamış arkadaşlar bu taktikleri uygulaması biraz zor. Siz dinleyin abi, öğrenin, zamanı geldiğinde uygularsınız. Şimdi Citadel'leri hepimiz biliyoruz. Burning Monolith'i iyi kötü hepimiz biliyoruz diyelim. Bilmeyen arkadaşlara kısaca özet geçelim. Atlas'a ilk girdiğiniz zaman biraz çıktığınız yerde şöyle ilerlediğiniz zaman nerede acı şey işareti? Burada Burning Monolith aynen. Biraz çıktığınız yerin hemen etrafında yakınında bir yerde şöyle bir yere denk geleceksiniz. Buraya bir girip bakacaksınız o kadar. Sonra size bir görev verecek doğru yani. 3 tane Citadel var diyecek. Git bunları bul. İçindeki bossları öldür ve tabletler düşür. Sırasıyla Iron Citadel var. Demir Hisarımız. Burada birinci bölüm boss'u yer alıyor. Valimiz. Ayrıca kurt adamımız. Copper Citadel. Bakır Citadel'imiz, Hisarımız var. Burada da Feridun abilerden Jamanlara yer alıyor. Üçüncüsü ise Stone Dash Hisarımız, Citadel'imiz. Burada da Psikopat, Şizofreni, Dorian abimiz yer alıyor. Her biri öldürdüğünüzde bir tane tablet düşürecek. Bu üç tableti toplayıp gidip buraya giriş yapacaksınız. Garanti bir tane tablet düşürüyor arkadaşlar. Seviye 15 haritayla girmek zorundasınız. En az seviye 15 harita gerekiyor buraya girebilmeniz için. Daha doğrusu Citadel'lere girebilmeniz için. Ve en az bir tane tablet düşürüyor. Peki. Bizim olayımız ne acı? Bizim olayımız bu tablet sayısını arttırmak. Bosslardan düşebilecek tablet sayısını arttırmak. Evet arttırabiliyorsunuz. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4'e kadar düşürebiliyorsunuz. Son derece çılgın bir rakam. Neden derseniz özellikle Feridun abiden bulduğunuz şu tablet Faded Crisis dediğimiz fragment diye geçiyor bunlar. Ben tablet diyeceğim. Bu tabletler bayağı değerli. Feridun abi en tehlikelileri aralarında. Dolayısıyla bunların fiyatları diğerlerine göre çok daha fazla. Ancient dediğimiz şeyden geliyor. Iron Citadel'den geliyor. Zaten Weathered mı ne? O da şeyden gelecek. Efendime söyleyeyim. Dorian abimizden gelecek. Bunları nasıl arttırabiliriz? 3 yöntem kullanmak zorundayız aynı anda. Birincisi tabii ki de atlas ağacımız. Şöyle ben bir ortaya böyle bir bırakacağım. Ufak ufak da devam edeceğim. Buradaki mantığı bir en başta söyleyelim. Arkadaşlar Citadel'lerde birer harita aslında. Birer harita olduğu için buradaki modlar etkiliyor. Harita bossları diyor ya, harita bossluğu zorluğunu +1 yazıyor ya. Bir kere bunlar etkiliyor. Bunları arttırdıkça Citadel bosslarının da canının vesaire yükseldiğini göreceksiniz.
Şöyle bir durum var. Bunlar tablet düşürme şansını ne kadar arttırıyor pek bir fikrim yok. Çok denemedim. Ben de varsayılan olarak zaten en yüksekteler. O şekilde de bırakıyorum. Kimileri diyor ki abi bunları sıfıra da çeksen fark etmez. Diğer taktiği yaptığın sürece düşürür. Ben garantiye alıyorum işimi. Bu fullde. Ayrıca şimdi Atlas ağacımıza da bir göz atacağız. En önemli düğümlerden birisi bu. Haritaların nasıl işlediğini artık biliyorsunuzdur diye düşünüyorum ama şöyle hızlı bir özet geçelim. Alt tuşuna bastığınızda suffix prefix göreceksiniz. Bu haritada prefix hiç yok. Sürekli suffix var. Kısacası prefixler ödülleriniz, rarity katabilirsiniz, quantity katabilirsiniz, mavi canavarların sayısını arttırabilirsiniz gibi gibi gibi. Suffixler ise işin cezası, oyuncuyu zorlayacak modlar içeriyor. Fakat ayrıca bir ödül mekanizması da var kendi içerisinde. Yukarıda gördüğünüz Waystone Drop Chance. Bu haritaları düşürme şansını arttırıyor. Anladığımız kadarıyla bu tabletleri de oyun, yani bosslardan düşen Ancient, bilmem ne işte Faded, Clean to, Burning Monolith'e giderken kullanacağımız tabletleri de oyun birer Waystone olarak sayıyor. Dolayısıyla siz bu Waystone Drop Chance'i ne kadar arttırırsanız birden fazla tablet edinme şansınız da o kadar artıyor. İşin mantığı bu. O yüzden Atlas ağacımızı komple böyle yapacağız. Bu şekilde bir ayar çektik. En önemli düğümlerden birisi bu. Burada da kısacası diyor ki 50-50 bir şans var. Waystone'larındaki prefixler ya da suffixler %25 daha etkili olur. Şimdi ben burada şunu deniyorum. Bu haritaları sadece suffix içerecek şekilde yapmaya ya da satın almaya çalışıyorum. Satın almanız açıkçası daha mantıklı şu aşamada. Yapmaya çalışırken daha fazla Exalted Orb harcayabilirsiniz. 20, 30, 40, 3 aşağı 5 yukarı bu paralara gidiyor Exalted Orb. Yakalayabilirseniz satın almanız daha mantıklı. Hatta unutmazsam onu da göstereceğim. Nasıl bir arama yapabilirsiniz? Çok basit web sitesinde. Kısacası burada sadece suffix bırakarak oyunu direkt %25 etkiyi suffix'e yönlendirmeye çalışıyorum. Tam olarak böyle işliyor mu işlemiyor mu emin değilim. Oyun hala zar atıp ya burada hiç prefix olmasa da biz prefix'e ağırlık verdik diyor mu? Yoksa hayır, zarı attım, haritada sadece suffix var. Dolayısıyla direkt bunların %25 etkisini arttıracağım diyor mu? Onu çok emin değilim. Açıkçası çok da sıkıntı değil. Siz elinizden geleni yapın, gelir gelmez. Küçük düğümler var. Explicit modifier dediği şeyler hiç kafa karıştırmasın arkadaşlar. Direkt suffix prefixine. Bunların etkisini kısacası %3 arttırıyor. Diğer bir önemli ortancı düğüm diyelim. Bu da haritadaki explicit modifier başına, yani suffix başına ya da prefix başına neyse toplamı %2 bunların etkisini arttırıyor. Ne kadar çok suffix modu var? Şöyle alt tuşuna bastığınızda görebiliyorsunuz. 3-6 tane falan var bende herhalde. %12 de kısacası buradan gelecek. Arttıracak etkisini %12. Bu 500'ün %12'si gibi düşünebiliriz. Küçükler dediğim gibi almaya devam ediyoruz. Onun dışında şu güzel bir düğüm.
Citadel'i etkileyen kule başına %3 aynı şekilde gücünü arttırıyor. Bu burada böyle kalmış. Aynen bu şeylerin, tabletlerin gücünü arttırıyor. Aslında fena değil tabletlerin gücünü arttırması bir yandan. Neden? Birazdan ona da geleceğiz. İlk ayağımız bu arkadaşlar. İsterseniz bunu kopyalayın, isterseniz bunun daha idealini internette bulursanız ki kesin vardır. Ama 3 aşağı 5 yukarı bu olacak. Onu da söyleyeyim. İsterseniz onu yapabilirsiniz. Dediğim gibi diğer kısımda da böyle. Harita bosslarını etkileyen kısımda böyle. Bu birinci ayağımız. İkinci ayağımız haritalar. Waystone Drop Chance ne kadar yüksek o kadar iyi bizim için. Fakat unutmayın. Az önce dedik ki etkisini arttırıyoruz bu suffixlerin. Kısacası daha da zorlaşacak. Örnek veriyorum. Eksi dirençlere yazan bir mod var. Her etkiyi arttırdığınızda bu eksi direncin durumu daha da kötüleşecek. Canavarlara hasar veren modlar var. Durumu daha da kötüleşecek. Kısacası burada ayar tutturmanız size kalmış. Karakteriniz ne kadar taşıyabiliyor? Ne kadar güçlü haritalara girebiliyor? Ölüm tehlikesi son derece yüksek. Citadel'lerde ölürseniz GG easy. Bir daha giremezsiniz. Gidip başka bir hisar bulmanız gerekiyor. Bunun ayarı size kalmış. Peki tablet sayısı ve Waystone Drop Chance nasıl gidiyor abi? Bunun da tam net bir rakamı yok. Fakat 300'den sonra 2 tane tablet attı. 600'den sonra 3. tabletleri fırlatmaya başladı. Ve yaklaşık 1000'den 1200 civarından sonra da 4 tablet atmaya başladığı söyleniyor. Fakat 800, 850'lerde, 900'de de şansa bağlı olarak kimilerinin 4 tablet elde ettiği söyleniyor. 600 ve sonrasında zannedersem 2 tane garanti, 3 tane ya da 2 tane garanti atıyor. Öyle söyleyeyim. Şeylere çok takılmayalım. 300'den sonra belki garanti 2 tane atmıyordur. 300'den sonra belki 600'den sonra belki 2 tane atıyordur. Belki 800, 800'den sonra 3 tane atıyordur. Buna çok takılmayalım. Ne kadar yüksek o kadar iyi. Ben 900'lerde 800'lerde 3 tane gördüğüm net gibi bir durum söz konusu. Ama biraz şansa bağlı o faktör yine. Quantity çok bastım kulelere. Kulelere quantity bastım. Çok bir işe yaramıyor açıkçası. Quantity'siz girdiğim zaman da yine ikişer tane, üçer tane tablet aldım. Hazır haritaların yeri gelmişken bunları nasıl aratabiliriz? Ufaktan onu göstereyim. Şu an bende mesela bir arama durumu söz konusu. Waystone 15 seçtim abi yukarıdan. Waystone Drop Chance'i de 500'e bağladım. Hatta bu 500'ü de kaldırabilirsiniz isterseniz. Yalnız de gidecek yani 600, 650 vesaire, bunların fiyatları da değişecek. Ve haritanın zorluğu da artacak ister istemez. Bir yerden sonra sürekli kıl, sürekli sinir modlar gelecek. Haberiniz olsun. Benim build'im çok güçlü abi, kafaya takmıyorum diyorsanız abi çak 630 o zaman buraya. Tamam.
Buradan fiyat da belirleyebiliyorsun. 3 aşağı 5 yukarı kaça gittiğini biliyorsan en maksimum 50 Exalted Orb olsun diyorsun. Buraya çok aldanmayın arkadaşlar. Bir gün önce, 21 saat önce. Burayla işimiz yok. Çok hızlı satılan her şey için geçerli bu. Bak, sadece haritalar için değil. Hani abi alamıyorum, mesaj gönderiyorum, geri dönmüyorlar. Abi bir gün önce koymuş adam bunu. Bu büyük ihtimalle satıldı. Burada öylesine gösteriyor. Durabilir de şansını da deneyebilirsin ama çoğunlukla gitmiş oluyor. Activate Live Search diyorsun abicim. Yeni düşen malları prınk sana uyarı veriyor sesle vesaire. Hemen gidip whisper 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 yapıyorsun. Satın almaya çalışıyorsun malı. Ayar size kalmış abi. 500-500 mü istiyorsun? 600 üzeri mi istiyorsun? 400 üzeri mi istiyorsun? 300 üzeri mi istiyorsun? Bunun ayarı sana kalmış. Fiyat aralığı nedir? Sen bakıp araştıracaksın onu. Ben sadece kolay arama yöntemini sana gösteriyorum burada. Haberin olsun. Bunu da kapattık. Ben kendi diğer arama tarafımı yine bunu da yerleştireyim. Haritalarımız da böyle. Üçüncü unsur. Tabletler. Bu tabletleri karıştırmayalım. Boss tabletleri değil. Fragmentlar değil. Kulelere koyduğumuz tabletler. Şimdi genelde bir hisarı kafadan iki tane neredeyse etkiler. Üçüncüsü, dördüncüsü şaibeli. Biraz şansınıza bağlı. Örnek veriyorum. Benim burada bir tane citadel tamamlamışım. 3 tane yer burayı etkilemiş. Şimdi çoğunlukla ben quantity of items'ı seçiyordum. Bakın, quantity of items'ı seçiyordum. Fakat geçen gün canlı yayında bir arkadaş geldi. Dedi ki abi onun yerine Waystone mabetini arttır. Bunlar daha faydalı olabiliyor. Şimdi onu deniyorum. Düşen Waystone'ların Waystone sayısının, quantity sayı aslında nicelik demek kısacası. Bunun sayısını arttırmaya çalışıyorum. Bir sonraki denememde 40, 59 kafadan ben koyacağım. 3 tane kule eğer denk gelirse veya 2 tane kule, bakacağız duruma göre. Ve en nihayetinde boss'a gidiyoruz. Boss'u öldürüyoruz ve bu güzel tabletlerden 2 ya da 3 tane kafadan indiriyoruz. 4'ü dediğim gibi biraz zorlamanız gerekiyor. Büyük ihtimalle takasla iş yapacaksınız. Gidip 650'lik falan harita alacaksınız. İşte tabletler yoksa tabletleri satın alacaksınız. %17-18 üzeri en az. Değer. Bunu söyleyeyim. Değer. O paraya bir kere kesinlikle değer. O çileye de değer. Özellikle en kötü ihtimalle Feridun abi de. Neden Feridun abi? Feridun abi tableti hangisiydi? Faded. En son ne kadardı fiyatı bilmiyorum. Tekrar bir bakalım beraber. 440'a çıkmış abi. 440'a çıkmış. Divine fiyatı da mı arttı acaba? Divine fiyatı 10 falan artmış. Bunun fiyatı 100 falan artmış neredeyse. Çok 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 daha pahalı.
Şu şekilde de yine aratabilirsiniz. Divine koyun, örnek veriyorum. Bu tarafa. Sonra gidin şu harita fragment'ı seçin. 1'e 1.5 abi. Bir tanesi 1.5 ediyor. İki tane koydun, 3 divine cepte. 3 tane düşürdüğünü varsay, 4.5 divine cepte demek. Satmak istiyorsanız da. Hala karlı. Kendiniz yapmasanız da, Burning Monolith'e girmeseniz de valla Citadel'ler başladı mı arka arkaya geliyor. Arka arkaya yardırıyorlar. Şöyle iki tane yan yana. Bende kırmızı iron, turuncu da copper abicim. Şuraya gittiğim zaman iki tane, üç tane düşürürsem kafadan 3 divine, 4.5 divine duruma bağlı olarak cepte demek. Eğer boss'u yapmak istemiyorsanız. Evet, ne yazık ki Atlas'ın bazen şakalarına tabi kalmak zorunda oluyoruz. Geçmiyor, geçiş yerleri olmuyor. İşte burada Citadel var ama oraya geçiş yeri yok. Anasının gözünden dolanmam lazım herhalde. Ki buralarda da var herhalde, bir tane geçiş yeri var. Aynen, buradan dolanmak zorundayım gibi. Buraya nereden gireceğim? Buraya da buradan mı gireceğim? Ne yazık ki böyle bir sıkıntı var. Fakat geldi mi yan yana da bayağı bir geliyor. Onu da bilesiniz. Buraya ne yazık ki çıkamıyorum. Yine nereden dolanacağım belli değil. Yakınımda gibi görünüyor ama büyük ihtimalle buradan dolanmak durumundayım. Copper'a değer aslında. Zaten yakınındayım. Şöyle bir 10-15 harita, 20 haritada büyük ihtimalle Copper'a ulaşırım. 20 haritadan belki biraz daha fazla sürebilir. Ama hemen yanımda şurada var. Büyük ihtimalle buna yaklaştığım zaman şuralarda bir yerlerde bir tane daha çıkartacak. Oyun otomatik olarak Citadel'in yanında tekrar bir hisar üretiyor. En azından bende öyle. Ben bayağı bir uzaktayım bu arada. O da biraz etkili olabilir. Çok emin değilim. Kimileri çok abi o kadar açtım ettim hala bende yok diyenler var. Bende öyle bir durum söz konusu değil. 3 aşamalı Atlas ağacımız, Atlas pasif ağacımız, CTRL-U bilgisayardakiler. Haritanın kendisi, Waystone'un kendisi. Sadece suffix içermeye çalışıyorum. Suffix içeren haritaları satın almaya çalışıyorum. Şu düğümü etkinleştirmek için. Emin değilim. Dediğim gibi haritaya girdiğinizde tab tuşuna bastığınızda sağ tarafta zaten totalde Waystone düşürme şansının ne kadar olduğunu görebiliyorsunuz bu arada. Oradan sürekli çalışıp çalışmadığını test edebilirsiniz. 500'de girdiniz, 900'lerde ise 1000'lerde ise çalışıyor demektir abi. Çünkü en önemli düğüm o. Direkt %25 veriyor. Suffixlerin etkisini %25 arttırıyor. Bu da demek oluyor ki buradaki Waystone düşürme şansını da bir o kadar yükseltmiş oluyor. Atlas'ımız, haritamız ve benim şimdilik kullandığım taktik Waystone'ların sayısını arttırmak.
Siz de deneyin abi. Bilmiyoruz, yeni güncellemeyle birlikte bu sistem komple değişecek mi? Valla bir komplo teorisi olarak ben artık düşünmeye başladım. Neden abi diyeceksin. Kısa bir sohbet edelim. Ondan sonra videoyu da kapatacağım zaten. Buraya kadar iyi anlattık her şeyi. Yapılacak bunlar. Harita sandık gözünü hala çıkarmadılar. Bunun bir nedeni acaba, daha doğrusu bunun asıl nedeni bu oyun sonunu bayağı bir değiştiriyorlar mı? Bu harita sistemini bayağı değiştiriyorlar mı? Çünkü şöyle düşünün. Çıkarmış olsalar büyük ihtimalle onda da oynamalar yapmaları gerekecek. Oynama yapmaları gerekecek. Acaba klasik sisteme geri mi dönüyorlar? Ellerindeki Path of Exile 1'deki sisteme geri mi dönüyorlar? Çok düşük bir ihtimal. Dediğim gibi komplo teorisi bu. Ama eğer öyleyse belki o yüzden tutuyorlar. Ya da ikinci seçenek, şu an tamamen içeriye odaklanmış durumdalar. Bir türlü üstesinden gelemediler ve şeye saklıyorlar. Harita sistemini. Söyle şunu. Büyük güncellemeye saklıyorlar. Bence çok saçma. 2-3 kişi oturtup yaptırtamıyorlar mı? Bu kadar mı zor kodlaması? Bu kadar zorsa söyleyin abi. Çok zor arkadaşlar. Kodlayamıyoruz. Bekleyeceksiniz deyin. Yani bu da ortaya ufak bir muhtar komplo teorisi olarak salmış olayım. İzlediğiniz için sağ olun, teşekkürler. Beğenirseniz, yorum atarsanız valla algoritmada da bir destek atmış olursunuz. Ne yalan söyleyeyim. Öptüm. Kendinize dikkat edin. Baş başlar.